Yasak Meyve.
Bana bakın. Biraz daha dikkatli oynayamaz mısınız?
Özür dileriz Lara ama inan ki kasıtlı yapmadık.
Ha.
Hmm, yaşasın, buradaymış. Ha?
Maya, oynayacak mıyız, oynamayacak mıyız? Vay canına. Bunun burada ne işi varmış?
Bilmiyorum ama çok garip. Çünkü buralarda ağacı falan da yok.
Hmm, birazdan kendisi de kalmayacak.
Durun!
Ha.
O meyve bize ait. O ağaç çileğini iki gün sonra yuvada düzenleyeceğimiz meyve şenliği için saklıyoruz. Bu meyveyi kraliçemize ikram edeceğiz.
Ama şöyle küçücük bir ısırık alsam bence fark etmezsiniz bile. Ha, ha.
Olmaz! Onu tek parça olarak saklayacağız. Sen tadına daha sonra bakarsın. O yüzden sakın dokunma, anlaşıldı mı Willy? Devriye, gizlenmeye başlayın. Kendinizi değil, ağaç çileğini kamufle edin. Hadi bakayım, acele edin.
Kendi yuvanızda saklasaydınız ya, orada daha güvende olurdu.
Buna imkan yok. Karınca yuvası şenlik öncesinde baştan aşağı temizleniyor. Asker! Yeni bir emre kadar ağaç çileğine bekçilik edeceksin. Uyanık ol! Ortalıkta bir sürü obur böcek dolaştığını unutma. Tehlikenin nereden geleceği hiç belli olmaz.
Merak etme Paul, biz de yakınlardayız. Gözümüzü üstünden ayırmayız.
Sağ ol Maya. Neyse ben artık gideyim, yapılacak dünya kadar işim var. Asker! Talimatımla birlikte uygun adım marş!
Yakala yakalayabilirsen.
<laughs>
Hmm. Hmm. Yaşasın! Attım işte.
Evet, sıra bende.
Aferin sana Billy. <laughs> Bir daha.
Ha?
Oo, kaçırdım.
Baksana, topumuzu bize atar mısın lütfen? Ee, nerede bu top şimdi? Hmm.
Buldum. Dur. Eller yukarı. O ağaç çileğinden derhal uzaklaş.
Ne? İyi ama ben ona dokunmadım ki. Bak işte. Gördün mü?
Ha? Ha?
Ben topla birlikte döndüm ve Willy'yi yaprağın önünde gördüm. Ağaç çileği de ortadan kaybolmuştu.
Topla birlikte döndüm de ne demek oluyormuş? Ben sana görev yerini terk etme demedim mi?
Ama ben Willy'nin ağaç çileğini çalacağını nereden bilebilirdim ki?
Ne?
O topu da beni buradan uzaklaştırmak için kullandığına hiç kuşkum yok.
Ne? Bu doğru değil. Ağaç çileğini ben çalmadım.
Böyle bir şeyi bana nasıl yaparsın Willy? Onun kadar güzel bir tane daha bulamazsak kraliçemize ne ikram edeceğiz?
Aa, aa.
Ama onu Willy almadı. Ağaç çileğinin sizin için önemli olduğunu biliyordu. Böyle bir şey asla yapmaz.
O ağaç çileği kendi kendine yürüyüp gitmedi ya Maya. Her neyse, yeterince vakit kaybettik. Hemen yeni bir tane bulalım. Marş!
İşe bak. Böyle olacağını bilsem o ağaç çileğini en baştan afiyetle yerdim.
Paul'i senin hırsız olmadığını inandırmak zorundayız. Buna haksızlık denir.
Hı.
Ağaç çileğini bulursak senin hırsız olmadığını da anlar. İyisi mi ipucu bulmaya çalışalım.
Hmm.
Ah, hiçbir şey yok. Ne bir delik var ne de ağaç çileğinin kaybolabileceği bir tünel. Acaba civarda başka iz var mı?
Maya, buraya gelsene. Şuraya bak.
Aa, demek ki hırsız bu tarafa gitmiş. Hadi gel gidip bulalım şunu.
Harika. Maya, beni de bekle.
Bak bakalım yürüdüğümüz yolda çimlerin ezildiği bir yer görebilecek misin?
Ne var, ne oluyor böyle? Yoksa bir şey mi kaybettiniz?
Evet, kocaman sulu bir ağaç çileği.
Karıncalar onu meyve şenliği için saklıyordu.
Ama birden kayboldu.
Başka biri çaldı ama herkes benim aldığımı sanıyor. Onu her kim çaldıysa çok bencil bir hırsızmış.
İleri marş! İstikamet çayır! Dikkat edin, sağa doğru yatıyor.
Vay!
Dur!
Demek başka bir tane buldunuz. Üstelik de en az ilki kadar güzel.
Hı?
Evet ama inanın bana, bu ağaç çileğini çalmaya kimse yeltenemeyecek.
Hmm.
Biz de yardım edelim mi? İstersen bu gece değişerek nöbet bekleriz.
Ne? Ben de mi? Ama ben geceleri uyurum.
Sen hiç merak etme Willy, bu gece kovanında dilediğin kadar uyuyabilirsin.
Hı?
Çünkü senin bu ağaç çileğinin etrafında dolanmanı istemiyorum. Belli mi olur bakarsın, midene bir kere daha söz geçiremezsin.
Hı.
Ama o ağaç çileğini Willy almadı.
Teşekkür ederim Maya, ama askerlerim gerekli tüm önlemleri alacak. Asker!
Ha, Paul hala benim hırsız olduğumu sanıyor. Bana artık zerre kadar güvenmiyor.
Biz de senin yapmadığını kanıtlarız. Bunu yapmanın yolu da ağaç çileğini gözetleyip gerçek hırsızı ortaya çıkarmak. Hadi gel.
Hava kararıyor, benim kampa dönmem gerek. Şu andan itibaren nöbetiniz başlıyor. Ne olursa olsun nöbet yerinizi kesinlikle terk etmeyeceksiniz.
Tamam gitti. Bakın şimdi şöyle yapacağız. Burada bekleyeceğiz. Hırsız ortaya çıkarsa bam tepesine atlayacağız.
Anlaşıldı.
Hı? Willy hadi uyan.
Hı, hı.
Ağaç çileğini gözetleme sırası sende.
Aslında şu anda kovandaki peteğimde mışıl mışıl uyuyor olabilirdim.
Aa!
Yapma. Kendine gel Willy. Sakın uyumaya kalkma. Şu işe bak. Birden yoruldum. Biraz mola versem çok iyi olacak. Sonra kalkarım.
Bence yine Willy'nin işi. Çünkü şüpheli tam şurada yatıyordu.
Kaç kere söyleyeceğim. Willy hırsız değil. Orada uyuyakalmış. Hepsi o kadar.
Madem Willy yapmadı, orada ne işi vardı? Gecenin bir yarısı kalkıp ağaç çileğinin dibine geliyor ve uyuyor, öyle mi?
Masum olduğumu ispatlamak için hırsızı yakalamaya çalışıyordum.
Hmm, demek öyle diyorsun. İki ağaç çileği birden çalındı ve her seferinde sen bölgedeydin. Sana hiç inanmıyorum Willy. Güvenime ihanet ettiğin yetmedi, bana doğruyu bile söyleyemiyorsun.
Ne var, ne oluyor burada?
Bir de kalkmış bana arkadaşınım diyorsun.
Ama gerçekten de arkadaşınım. Benim hakkımda söylediklerin doğru değil.
Acele edelim de şenlik hazırlıklarına yetişmeye çalışalım. Willy sayesinde kraliçemize sunacak tek bir meyvemiz bile kalmadı artık.
Ama, ama onu çalan ben değilim.
Hmm, zavallı Paul. Ne kadar da şanssız bir karıncaymış. Çok yorgunum. Ben de yuvama gideyim. Şenlikte görüşürüz artık.
Avuçlarında ağaç çileği suyunun ne işi vardı? Bence bizim hırsız Lara'dan başkası olamaz.
Hı? Bak burada neler varmış. Buraya ağaç çileği ve bal stoğu yapmış, hem de sırf kendisi için.
Hmm, kesinlikle mükemmel.
Lara, kendi yaptığın bir şey için Veli'nin suçlanmasına nasıl göz yumarsın?
Aa, ben çok kötüyüm, haklısınız. Ben çok kötü bir böceğim. Bana nasıl katlanıyorsunuz?
Bak bunu ben de merak ediyorum.
Haklısınız. Yanlış bir şey yaptığımı biliyorum. Ama şurada duran harika ağaç çileğine bir baksanıza, o kadar kırmızı, o kadar yuvarlak ve iştah açıcıydı ki böyle bir lezzete nasıl dayanabilirdim?
Ben de onu dayanılmaz buldum ama bir şekilde direndim. Üstelik kolay da olmadı.
Neyse, olan olmuş. Şimdi durumu telafi edeceksin Lara.
Ah, ah, ay, ah.
Aferin Maya, ağaç çileğini zamanında bulup bize getirmen iyi oldu. Şimdi onu kraliçemize takdim edebileceğiz. Bu arada benim de birinden özür dilemem gerekiyor. Seni haksız yere suçladığım için beni bağışla Willy. Gerçek bir arkadaşım olmana rağmen sana çok haksızlık ettim. Ama bunu telafi edeceğim. Hem balın hem de ağaç çileğinin tadına herkesten önce sen bakabilirsin.
Sahi mi söylüyorsun? Teşekkür ederim Paul. Hmm.
Hı hı.